Günaydın, günaydın efendim, günaydın. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Nasılız acaba? Bugün kendimizi nasıl hissediyoruz? Şu Instagram'ı da açalım beraber. Bugünün hediyeleri, armağanları nelerdir? Bugün ne konuşsak birbirimize katkı olurduk. Bugün ne konuşsak birbirimize katkı olurduk. Evet, Instagram'ı da şöyle, ay ekranım kirli galiba <laughs> üstüme. Kameralarımı, ekranımı birazcık pislik yapayım. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi. Şöyle mi? Şöyle, şöyle ışık olarak, ışık olarak biraz şöyle mi gitsem? Işığı doğru almaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Bugün neyi farklı yapsaydım? Günaydın, günaydın internet meselesi. Şu anda internet çekiyor mu? Günaydın. <laughs> Ay, ekranı açar açmaz hapşırdım bunun. Acaba anlamı nedir? Bunu ne demek olarak yorumlasam acaba? Günaydın, günaydın. Mutlu sabahlar, mutlu pazarlar, hafta sonunuz harika geçsin. Bugün çok neşeli, çok tatlı, unutamayacağımız bir hafta sonuna dönüşmesi için neler mümkün diyorum. Evet, bugün sevdiklerimizle biz nasıl bol kahkahalı, bol neşeli, bolluklu, bereketli, farklı, güzel, değişik, sıra dışı, rutinin dışına çıkmış halde Her zaman yaptıklarımızın dışında başka bir şey yapmaktan keyif alarak ne yaratabiliriz birlikte? Evet, ben kim ve ne olabilirim? Hangi alan, hangi bilinç, hangi enerji olabilirim ki hayattan dolu dolu keyif alabileyim? Bugün hayattan keyif alsaydım bu keyif neye benzerdi? Bugün hayattan çok keyif alsaydım, çok keyif alacağım bir gün olsaydı bu nasıl bir gün olurdu? Hmm, bugün çok sevildiğimi hissettiğim bir gün olsaydı, şımartıldığımı hissettiğim bir gün olsaydı, bu nasıl bir güne benzerdi? Hı? Bugün nasıl bir güne benzerdi? Evet, bugün mavi günümdeyim. Koyu mavi günümdeyim. Aha, şöyle. Ah, kahvenin tadına varsam. Kahve içmek bile beni inanılmaz mutlu etse, içebildiğim için şanslı hissetsem kendimi, bunu içemeyenler de var. Ve ben içebildiğim için, o tadı alabildiğim için şükrediyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Burada birlikte olduğumuz için de şükrediyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, şükürler olsun. Evet, bugüne üç tane işaret istiyorum. Sevgili Mine Ölmez'den, astrolog Mine Ölmez dostumun kartlarından üç tane. Hadi bakalım. Ne konuşmak istersiniz? Sorularınız var mı? Bugün neden bahsetmemi istiyorsunuz? Bugün akışa bıraktım. Dedim ki kolektiften gelene göre hareket edeceğim. Kolektifte, kolektife dokunacak olan. Bakayım kolektif ne hissediyor ya? Neye göre? Hadi bakalım. Niyet ediyorum kolektife günün, günün üç işareti. Memnuniyet. Hedeflerine ulaştın, çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve yardımlara da teşekkür et. Aldık, kabul ettik. İkincisi, Şımarıklığı bırak, şımarıklık yapma. Ne demek istiyor da? Hiçbir şeyi israf edemezsin. Bu bir şımarıklıktır. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Aralarına, artılarına odaklan ve olgun kararlar al. Tamam mı? Ve üçüncü kart, Görkemli Krallık. En sevdiğim kartlardan birisi Görkemli Krallık. Yaşasın. Görkemli Krallık. Hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Evet, Simgecim ne haber tatlım? Evet, dün nasıldı Simge'yle? Hı? Eril dişili de. Bugün eril dişil çekmek istiyor musun Simge? Bugün eril ve dişili çekmek istiyor musun? Görkemli Krallığı seçiyorum. Kız arkadaşın seni erkeklerle tanıştırıyor. Sen sevgili oluyorsun. Sonra o kız o adamla birlikte oluyor. Burada ne görmem gerekiyor? Ay çok kötü. Yargılamayalım. Sakın yargılamayalım. Bak hemen aranızdan birileri ay çok kötü dedi. Arkadaşını görmüş oluyoruz. Arkadaşın arkadaşın değilmiş. Dostun da değilmiş. Ondan sonra oyun oynamış. Ne istediğini bilmeyen, ne yaptığını bilmeyen densizin tekiymiş. Kişisel gelişimiyle ilgili sınıfta kaldı. Dostluk sınavıyla ilgili sınıfta kaldı. Sınıfta kaldı. Arkadaşın sınıfta kaldı. Artık gerçekten arkadaşın olmadığını gösterdim. Teşekkür et. Ya henüz flört aşamasındayken bunu yapmış, ya evli olsaydın ve evli olduğun eşine karşı yapsaydı nasıl olacaktı? Daha kötü görünecekti, değil mi? Ben burada şeyi çalışmak istiyorum. Birden gelen. Olan her şeyde bir hayır vardır hakkında ne düşünüyorsunuz? Hı? Olan her şey hakkında bir hayır vardır. Bunu hı, Bizim görmediğimiz olan ne oluyorsa, teşekkür ederim güzel iltifatlarınız için. Hepinizin iltifatlarını alıp kabul ediyorum. Evet. Yorumu başa tutturdum. Hem Instagram'da hem YouTube'da açık. Aa, şeyi yapalım. Ama öbür telefona gelmesi gerekiyor. Bir yeni yıl niyeti yapalım mı? Bir saniye. Şurada gelmişti. Tamam mı? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Her ayın dün yapamadık çünkü çalışmadaydım biliyorsunuz. Ama bugün şu anda yapabiliriz. Onu yapalım diyorum. Hı? Şurada. Çok özür dilerim. Bir not gönderdim. Yasemin hatırlatmıştı. Yeni ayda birlikte niyetlerimizi edelim mi? Her ay yapıyorduk ya ayın biri olunca, fark etmez. Bugün de ikisi, sonuçta gün yeni başlıyor. Her ayın ilk günü benimle birlikte böyle başlayalım. Hem o sırada arkadaşlarımız toplanmaya başlasın. Niyet edelim. Evet, benimle beraber tekrarlayın. Özellikle ayın ilk günü veya ilk günleri diyelim biz ona. Her yeni ay girdiğinde yeni ayın ismini telaffuz ederek diyeceğiz ki, şu anda olduğu gibi. Kasım ayı. Hı? Kasım'a soracağız. Bu sorularla başlıyoruz. Kasım'a girdik, yeni aya girdik. Yeni aya soruyoruz. Bunu tavsiye ediyorum. Öncelikle şunu sık tekrar edeceğiz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Kasım ayının bana hediyesi nedir? Hadi sor. Kasım ayının bana hediyesi nedir? Sor ve bırak. Düşünmeni istemiyorum. Düşünmek senin işin değil. Nasıllar senin işin değil. Ne olacağını bilmiyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Ama olacağını biliyorum. Tamam mı? Şunu şöyle yapsam güzel olabilir miymiş acaba? Bir tane de şey bulsam. Toka. Evet. Kasım ayı bana hangi hediyeleri getirecek? Kasım ayının hediyeleri nelerdir? Kasım ayı benim hayatımda hayallerimin de ötesinde toplam kolaylıkla, evet, hangi sonsuz ve sınırsız mucize kapılarını açar? Kasım ayı. Ay doktorum gelmiş. Sevgili jinekoloğum Selçukçu. Suda doğum, kadın doğum. Hı? Canlı yayınlar yapıyorduk. Tekrar aralarda buluşacağız inşallah. Bakalım. Dedik yarım bıraktık. Bir menopoz serisi başlat, başlatmıştık. Ama benim seyahatlerimden dolayı Aslı'nı, Aslı'yla olan da Selçuk'la olan da istikrarlı bir şekilde İstanbul'da olmadığım için, sürekli orada burada gezdiğim için, pozisyon almakta zorlandığım için yarım kaldı ama devam edeceğiz. Sevgili doktoruma selam olsun efendim. Şimdi soralım, bir daha soralım. Her ayın yeni bir enerjisi var ve biz soruyoruz. Kasım ayın bize hediyeleri nelerdir? Sor ve bırak. Kasım ayı benim hayatımda hayallerimin de ötesinde toplam kolaylıkla hangi sonsuz ve sınırsız mucize kapılarını açar? Sor ve bırak. Evet, bunu içten ve çocuk samimiyetiyle, böyle çocuk merakıyla Kasım ayının bana hediyesi nedir? Kasım ayı benim hayatımda hayallerimin ötesinde toplam kolaylıkla hangi sonsuz ve sınırsız mucize kapılarını açar? Bu ay ben hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Bunu gerçekten soruyorum. Benimle birlikte birkaç kere soruyu çalıştır. Evet, bu ay benim hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Bu ay benim hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Bu ay Ben hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Ne oluşturabilirim? Ne yapabilirim? Sor. Bu ay ben hayallerimin de ötesinde farklı ne yaratabilirim? Ne oluşturabilirim? Neler yapabilirim? Peki bu ay hayallerimin de ötesinde kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla sonsuz ve sınırsız katkı sağlar? Bu ay hayallerimin de ötesinde kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla sonsuz ve sınırsız katkı sağlar? Evet. Bu ay kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla daha da farklı, daha da farklı nasıl katkı sağlar? Bu ay hayallerimin de ötesinde kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla sonsuz ve sınırsız katkı sağlar? Bu ay kim ya da kimler bana toplam kolaylıkla daha da farklı nasıl katkı sağlar? Bak üstüne basa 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 soruyorum. Benimle birlikte soruyor musun? Sorular enerjiyi çalıştırırsan sorduğun zaman evren der ki benim buna bir cevap bulmam lazım. Hemen bulmam lazım. Bu, bu soruyu cevaplamam lazım. Sistem soruyu cevaplaması gerektiğini düşünür ve durumları, kişileri, olayları, sonuçları, neticeleri oluşturmaya başlar. O yüzden soru sor. Her zaman soru sor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi devam ediyorum. Sormaya devam ediyorum Kasım ayı için. Kasım'da Aşk Başkadır filmini size ödev veriyorum. Uf, dur, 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 dur. Peki Kasım ayında kim ya da kimler benim için toplam kolaylıkla daha da farklı neler sağlar? Bak, nasıl katkı sağlar, nasıl farklı katkı sağlar başka bir şey. Toplam kolaylıkla daha da farklı nasıl ne yaratabiliriz? O başka bir şey. Ben kimlere toplam kolaylıkla katkı olurum? Ben kimlere kolaylıkla katkı olurum? Kasım ayında hayallerimin de ötesinde sonsuz ve sınırsız olasılıklarım neler? Kasım ayında hayallerimin de ötesinde sonsuz ve sınırsız olasılıklarım neler?
Kasım ayı boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi kolaylaştırıcı, oluşturucu, üretici enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Kasım ayı boyunca benimle birlikte tekrar ediyor musun? Sevdiniz mi bu? Yeni ayı kodluyoruz şu anda. Kasım ayı boyunca ben ve bedenim toplam kolaylıkla hangi kolaylaştırıcı, oluşturucu, evet, üretici, enerji, alan ve bilinç olabiliriz? Hayatımda daha fazla para yaratacak, hayatıma daha fazla katkı yapacak ve daha fazla para üretecek. Evet. Hayatımda daha fazla katkı yapacak ve daha fazla para üretecek hayatımda neye sahip olabilirim? Kasım ayında paranın bolluğu ve zenginliğin ortaya çıkması için neler mümkün? Sonsuz olasılıklarım nelerdir? Hayatımda daha fazla para yaratacak, hayatıma daha fazla katkı yapacak ve daha fazla para üretecek hayatımda neye sahip olabilirim? Kasım ayında paranın bolluğu ve zenginliğin ortaya çıkması için neler mümkün ve sonsuz olasılıklarım neler? Ben buna şunu eklemek istiyorum. Ya yine geldin mi sen? Bak geldi beni rahatsız etmeye. Açmayacağım. Duyuyor musunuz? Kendi kendini sabote etmekten bahsetmiştik. Nasıl buldunuz dün? Şimdi açacağım. Çok önemli bir konudan bahsedeceğim.
Duyuyor musunuz? Açayım mı? Kapıyı açayım mı?